Herkese merhaba, sevgili Turkish Secrets takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce, eğer hala abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Hepinizi seviyorum, videonun tadını çıkarın. Londra'da düzenlenen görkemli bir galada, ünlü oyuncu Barış Arduç ve parlak Türk televizyon yıldızı Elçin Sangu aynı sahnede buluştu. Gecenin en önemli anı ise birlikte sergiledikleri dans gösterisiydi. Sahne ışıkları altında başlayan gösteri, dakikalar ilerledikçe tüm konuklar ayağa kalkıp alkışladı. Bu anlar sosyal medyada paylaşıldı ve kısa sürede viral oldu. Hem uluslararası camiada hem de Türk magazin basınında büyük yankı uyandıran bu karşılaşma, iki ünlü ismin kariyerleri ve özel hayatları hakkında yeni tartışmaları da beraberinde getirdi. Söz konusu davet, Londra'nın en prestijli otellerinden biri olan Claridge Hotel'de gerçekleşti. Dünyaca ünlü moda markaları, sanatçılar ve girişimcilerin katıldığı gecede kırmızı halıda yürüyen isimler arasında Barış Arduç'un yakın dostları, ünlü yönetmen Guy Ritchie, pop yıldızı Dua Lipa ve daha birçok isim yer aldı. Ancak Türkiye'den sürpriz konuk Elçin Sangu oldu. Son dönemde hem dizileriyle hem de yer aldığı uluslararası projelerle dikkat çeken oyuncu, şık siyah elbisesiyle tüm bakışları üzerine çekti. Daha sonra Barış Arduç'un Elçin'i dansa davet etmesi gecenin seyrini değiştirdi. Orkestranın sahneye çıkıp yavaş tempolu caz parçaları çalmaya başlamasıyla Barış Arduç, Elçin Sangu'ya yaklaşarak elini uzattı ve davetlilerin meraklı bakışlarını üzerine çekti. İlk başta utangaç bir gülümsemeyle kabul eden Elçin, kısa sürede dansın ritmine uyum sağladı. Barış'ın zarif liderliği ve Elçin'in doğal sahne duruşu beklenmedik bir uyum yakaladı. Özellikle dansın son dakikalarında Elçin'in hareketleri, Barış'ın karizmasıyla birleşince davetlilerden alkış aldı. Ünlü konuklar cep telefonlarını çıkarıp bu anları kaydetti. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler dakikalar içinde milyonlarca kişiye ulaştı. Çiftin dans videosu, başta tweet.